Recep Usta şöyle gel bakalım lütfen.
Balaban gelme.
Evet değerli güreş severler, 2004, 2007, 2008, 2016 yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı, Er meydanlarımızın ordinaryüs Profesör Başpehlivanı Recep Kara Er meydanımızda.
Kara bak, Recep Kara.
Ve yine
Hadi Beytullah.
Avrupa Dünya Minderlerinde ülkemize madalyalar kazandırdı. Altın Adam Milli Güreşçi Kırkpınar Baş Pehlivanlarımızdan Serhat Balcı Er meydanımızda. Yine Milli Güreşçi Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanlarından Salih Erinç Er meydanımızda. Baş pehlivanlarımıza er meydanımıza hoş geldiniz diyor. Bugünkü müsabakalarda başarılar diliyoruz.